İzleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Nevşehir ili Derinkuyu ilçesi Esentepe Mahallesi Muhtarı Osman Varol ile röportaj yapacağız. Muhtarımız en yeni seçilen muhtarlardan bir tanesi. Doğru mu efendim? Evet.
Evet, doğrudur Süleyman Bey. Öncelikle ilçemize bize bu hizmeti sunduğunuz için, bugün burada bulunduğunuz için sizlere hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum.
Evet muhtarım, ara seçim neden yapıldı?
Buyurun efendim. Ara seçim ilçemizde toplam merkez, kasaba ve köylerde 12 mahallemiz bulunuyordu.
Evet.
İlçemizde bulunan ziraat odamız, ilçemiz Suvermez kasabasının bu son dönemde çıkan yasa kanunlardan dolayı diyelim, nüfus düşümünden dolayı kasabalıktan köy durumuna düştü.
Evet. Köy konumuna düştü.
Köy konumuna düşünce Suvermez kasabamızda bulunan iki mahalle teke düştü.
Tek mahalleye düştü, evet.
Bundan dolayı 12 tane olan toplam muhtarlık sayımız 11'e düştü.
Evet.
Ama ziraat odasının aktif halde olabilmesi için, kurulabilmesi için en az 12 muhtarlık gerekiyordu.
Evet. 12 muhtarlık gerekiyor, evet.
Bu sefer ziraat odamız düşme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı, kapatılma, fesholma tehlikesiyle.
Evet.
Ondan dolayı bir muhtarlığa daha ihtiyaç olduğu için merkezimizin en büyük mahallesi de baş mahallemiz olduğu için ikiye bölünmesi uygun görüldü ve ziraat odasının feshi önlenmiş oldu.
Evet. İkiye bölündü ve yeni bir muhtarlık oldu. Evet.
Güzel bir hizmet kurumu olan ziraat odamız, evet, gerçekten gerekli.
Çok gerekli yani. Derinkuyu ilçesinin bir ziraat odası mutlaka olmalı.
Evet, sürekli güzel hizmetleri var ziraat odamızın. Halkımız, çiftçimiz de çok memnun.
Evet.
Şu anda da aynı görevini başarılı bir şekilde yürütüyor. İyi ki kapatılmamış diyoruz yani.
İnşallah. Evet muhtarım, seçimlerde kaç aday vardı? Halka seçimlerde vaatlerde bulundunuz mu? Kaç oy farkla muhtar seçildiniz?
Evet. Evet, çok güzel bir konuya değindiniz. 13 adayımız vardı.
Evet.
13 adayın içerisinde halk, Allah razı olsun, bizi uygun gördüler. 105 oy farkla muhtar seçildik.
Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
İkinci adayımıza 105 oy farkımız var.
Evet. En yakın rakibine sayın izleyiciler 105 oy fark atmış.
Evet. Evet.
Seçimde hangi vaatlerde bulundunuz efendim?
Evet, şimdi ben kendim öncelikle Süleyman Bey uygun görürseniz birazcık önceki emekli olmadan durumumdan bahsedeyim size.
Evet, emekli, memur emeklisi muhtarımız sayın izleyiciler.
Evet, kendim
Evet, buyurun efendim.
18.5.1987 yılında rahmetli merhum Turgut Özal
Evet.
Özal'ımızın başbakanlık döneminde kurulan 3294 sayılı yasayla kurulan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na memur olarak göreve başladık.
Evet. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Amin, amin. Mekanı cennet olsun.
Evet.
Orada yaklaşık 16-17 yıl sosyal yardımlaşmada görev yaptım. O dönemde 2003 yılında ihtiyaç hasıl olduğundan Yeşil Kart memurluğuna getirildim.
Geçtiniz, evet.
Yaklaşık bir 10 yıl Yeşil Kart memurluğu görevinde bulundum. Daha sonra kısa bir süre nüfusta bir ihtiyaç hasıl oldu. Nüfus memurluğunda çalıştım yaklaşık 9 ay.
Evet.
Tekrar kendi daireme döndüm sosyal yardımlaşmaya. Bu ara Yeşil Kart şeyden kalktı, yürürlükten kalktı.
Evet.
Devletimiz gelir tespitini esas aldı.
Evet.
Ondan dolayı da tekrar sosyal yardımlaşmamıza döndüm. 2014'ün 11. ayında yaklaşık 30 yıllık memuriyet görevimi tamamladım. Allah nasip etti.
Evet.
Emekli olduk.
Evet.
Ama bu emekli olduğum dönemde herhangi bir muhtarlık seçimi falan yoktu.
Evet.
Bu biraz sözümüzün başında bahsettiğimiz ziraat odasının kapatılması, mahallenin bölünmesi falan bizim emekliliğimizden sonra hasıl oldu.
Sonradan. Evet.
Biz dedik ki bir gencimiz daha nasiplensin. Ama Rabbim hani derler ya, rızıkta endişe duyma.
Evet. Evet. Bir kapıyı kapat, bir kapıyı açtı.
Mevla bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar. Öyle oldu.
Evet.
Tavsiye ettiler. Adaylığımızı koyduk. Halk da uygun gördü. Bu şekilde evet.
İsabetli de olmuş sayın izleyiciler. Yani işte hizmet nereden nasıl alınır en iyi bilen muhtarlarımızdan bir tanesiyle röportaj yapıyoruz sayın izleyiciler.
Evet. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Buyurun efendim. Ne vaatlerde bulunduk bu seçimlerde?
Evet. Şimdi seçilmeden önce tabii ki ev ev dolaştık.
Evet.
Halkımızın nabzını dinledik. Yani muhtarlık en küçük basamak da olsa en büyük yerleri temsil eden bir makam bana göre.
Evet.
Her şey temelden başlar.
Mahalli idarelerin genel yapı taşı. Hizmet muhtardan başlıyor.
Temelden başlar.
Temeli yani.
Artı bunu ben söylemiyorum.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söylüyor.
Devlet Cumhurbaşkanı. Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza, sayın izleyiciler.
Kendisini ellerinden öpüyorum burada.
Evet, ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü muhtarlarımıza sahip çıktı. Her hafta toplantı yapıyor.
Evet.
Muhtarlarımızın sorunlarını, dertlerini dinliyor. Doğru mu efendim?
Evet. Evet. Tabii ki bu arada çağrılmamızda büyük bir sabırsızlanarak bekliyoruz.
Evet, çağrılmadınız mı efendim?
Mutlaka daha henüz çağrılmadık.
Evet, muhtarımın mutlaka çağrılmasını istiyoruz.
Özellikle istiyorum. Evet.
Evet.
Şimdi vaatlerimize gelelim.
Tabii ki ilçemizde mahallelerimiz ne de olsa köy adetlerimiz, fırınlarımız var, ekmek fırınlarımız.
Evet. Evet. Evet.
Vatandaşın en muzdarip olduğu konulardan mesela benim mahallemde iki tane ekmek fırınım var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi ekmeği az alıyor, iyi pişirmiyor.
Evet. Neden?
Artık yapılış şeklinden mi diyelim, zamanında güzel yapılmadığından olsa gerek.
Evet.
Bir tanesinin de elektriği yok fırınımızın. Seçimden önce,
Neden almamışlar? Elektrik hattı mı yok efendim orada?
daha önce elektriğimiz vardı. Ama bu elektrik kurumlarının özelleşmesinden
Evet.
sonra bu elektriklerimiz, fırınlarımızın elektriği kesildi. Tam olarak sebebini bilemiyorum ama MEDAŞ kurumu bunları kesti.
Evet, kesemez yani. Özel teşebbüs iş yeri yani. Üretim yapıyor. Doğru mu?
Evet.
Artı halka hizmet yapıyor yani. Mecbur her vatandaş ekmek olmazsa karnı doymuyor. Doğru mu efendim?
Kesinlikle, kesinlikle yani
Evet, bu konu neden kesmiş bilmiyoruz tabi.
artı bizim istediğimiz fırınlarımıza bir tek ampul, bir tek ampuldü yani.
Bağlandı mı elektrik efendim şu an? Evet. Elektrik bağlandı mı fırına?
Evet. Şimdi biz elektriği olmayan fırınımıza elektriği bağlattık. Şöyle ki bağlattık. MEDAŞ'la istişare yaparak gene sağ olsun onların idaresiyle paralel bir saat yakın bir komşuya, fırına en yakın eve paralel bir saat koydurduk.
Evet. Evet sayın işte bazı iş yerlerinin tapularının olmaması nedeniyle elektrik alamıyor, ruhsat alınamıyor.
Evet. Evet, ruhsat alınamaması.
O nedenden kaynaklanmış büyük ihtimalle konu. İşte biz bu konuyu da daha önce gündeme getirdim.
Evet.
Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu 1 Kasım seçimlerindeki seçim vaatlerinde bunu da koymuştu. Bunu da halk dört gözle beklediğini buradan belirtmek istiyorum. Doğru efendim.
Evet, çok doğru, çok doğru.
Mutlaka tapusu olmayan vatandaşlar, hep birleşik tapular var, ayrılmamış. Elektrik ve su abonesi alamıyor. Ha, belediyeler özel siyasi kuruluşlar olduğu için siyaseten de olsa oy kaybetmemek için su aboneliği veriyor ama elektrik abonesi tapulu olmazsa alınmıyor. Bu konuda çözüm beklediğini buradan Başbakanımıza iletiyorum ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımıza da. Evet, buyurun efendim.
Evet, evet efendim. Daha sonra bir diğer fırınımızın sözümüzün başında söylediğim gibi kapasitesi düşük olduğundan randımanlı ekmek pişiremedikleri için oranın da yeniden yapılmasını istiyorlardı.
Evet. Evet.
Biz fırınımızı temelden yıktık yeniden.
Evet, yeni yaptınız.
Evet, ustamızı tedarik ettik. Hani bin işçi bir başçı misali biz önder olduk.
Evet.
Halkımızın yardımlarıyla, imeceleriyle gene fırınımızı yeniledik.
Yaptınız. Evet.
İki fırın sözü vermiştik, onu yerine getirdik.
Evet, çok güzel abi.
Vatandaşımıza yeşillik sözü vermiştik. Oturma yerleri, mesire alanları.
Mesire alanlar, evet.
Hani evet,
Teşekkür ediyorum muhtarımıza. Birçok yerde soruyoruz. Mahallenizde oturacak park, bahçeler, çocukların oynayacağı oyun grupları var mı? Veyahut da işte sosyal tesisler var mı diye soruyoruz. Muhtar arkadaşımız bunu da sözünü vermiş sayın izleyiciler.
evet,
Evet efendim, buyurun.
evet, evet. Biz Belediyemizle istişareye geçtik.
Evet.
Daha önce Orman İşletme Müdürümüze gittim, Sayın Aykut Bey. Allah razı olsun kendilerinden her türlü yardımcı olacağını söyledi. Yalnız dedi ki muhtarım bir kroki getirin.
Evet.
Biz size isterseniz Orman Müdürlüğü olarak, İl Orman Müdürlüğü olarak binlerce yetişkin fidan dahi veririz.
Fidan verelim. Evet.
Peki müdürüm ne yapmam gerekir? Proje getireceksiniz.
Evet.
Peki muhtarlığa ait bir proje yapılabilir mi dedim.
Evet.
Yok olmaz dedi.
Belediye yapması lazım onu.
Belediye tarafından olması lazım dedi.
Evet, belediye yapması lazım. Bura merkez mahalle olduğu için sayın izleyiciler, belediyeler yapması lazım. Evet, buyurun.
Evet. Keşke muhtarlığın da böyle bir proje yapma yetkisi olsa da siyasi kurum olan belediye ile muhtarın görüşü ayrıldığında hizmete engel olunmasa.
Hizmet olunmasın.
Keşke bu imkan tanınsa.
Aslında güzel sayın izleyiciler, işte ben Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi nasıl hiçbir partinin bağlantısı, bağımsız. Çünkü niye? Muhtarın partisi olmaz. Muhtara her partiye mensup vatandaşlarımız oy verdiği için biz hizmetin de partisi olmaz diyoruz.
Evet.
Belediye başkanlarımız da halk seçiyor. Onlar da bütün halka hitap ediyor. Oy versin vermesin belediyelerimiz, muhtarlarımız mutlaka her halk vatandaşımıza eşit hizmet yapmalı diyoruz. Hizmetin partisi olmaz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dini, ırkı, rengi, mezhebi olmaz. Hizmet insan için yapılır diyoruz. Teşekkür ederim muhtarım bu konuda gündeme getirdiğiniz için.
Kesinlikle.
Evet, buyurun efendim.
Kesinlikle. Evet. İl müdürümüzün bu sözü üzerine ben Sayın Belediye Başkanımızın yanına gittim. Dedim ki Sayın Başkanım, ilçemizde bir milat başlatalım.
Evet.
Nedir o dedi. Miladın adı yeşillik olsun dedim.
Çok güzel.
Bu yeşillik milatta bizim yeni mahallemiz olan Esentepe mahallemizden başlasın dedim.
Evet.
Peki ne istiyor, ne yapalım? Ben Nevşehir İl Orman Müdürümüzün yanına uğradım. Benden kroki istiyor, yeşil alanların krokisini bütün her konuda yardımcı olacağını vaat etti.
Evet. Evet.
Ama maalesef belediyemizden bu şeyi alamadık.
Projeyi alamadınız mı?
Bana bu şekilde kroki hazırlanacak yeşil alanların mevcut olmadığını beyan etti.
Evet.
Hatta mahallemize yeni fırın ihtiyacı var.
Evet.
Mahallemizin başka ücra yerlerine, uzak köşelerine fırın yeri istedim.
Evet.
Yine onun da uygun yer olmadığını belirtti.
Belirtti.
Yani olumlu bir cevap alamadık. Hizmette biz muhtarlıkların yetkisi olmadığı için, bütün yetkiler belediyede olduğu için bundan dolayı biz zor durumda kalıyoruz Süleyman Bey.
Evet, doğru. Evet, bu konularda inşallah çözülecek işte. Ne yapıyoruz?
İnşallah.
Sizin sesinizi tüm dünyaya ve yetkililere duyuruyoruz. Evet, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Evet efendim.
Evet. Daha sonra biz yine seçilmeden önce Fakir fukaranın hani kendi emekli olduğum kurumda 30 yıl zaten komple Derinkuyumuzun sosyal yardımlaşma hizmetlerini komple bu nüfusa, hatta köye, kasabaya temelden veren biri olduğumuz için, vermeye çalışan o kurumun elemanı olduğumuz için, yolunu yöntemini de bildiğimiz için fakire fukaraya da takipçileri olacağımızı vaat etmiştik.
Evet. Kazandınız. Evet. Evet, çok güzel.
Evet, evet. Şimdi öncelikle resmi kurumlardan işi biteceklere tarif ediyoruz.
Evet.
İşte kaymakamlığımıza gidin. Dilekçelerinde yardımcı oluyoruz. Dilekçe yazın gidin. Sosyal yardımlaşmaya gidin veya şuraya buraya nere gerekiyorsa.
Evet. Az önce ben ne söyledim? Hizmet nasıl, nereden alınır? İyi bilen muhtarımız seçmiş Esentepe Mahallesi halkı. İnşallah daha uzun yıllar aday olur, yine seçilir. Çünkü en isabetli bir muhtarımız burada seçilmiş. İşte devletin içerisinde çeşitli en önemli yerde sosyal yardımlaşmada görev almış.
Evet.
Derinkuyu ilçesinin bütün her açısıyla iyi bilen bir arkadaşımız. Doğru mu efendim?
Evet.
Artı işte oradaki kurumlardaki de her zaman diyaloglar önemlidir.
Evet, aynen.
Doğru mu efendim?
Çok doğru.
Oradaki çalışanlarla da güzel diyaloglar içerisinde olmanız için yani mahalle sakinlerine ve Derinkuyu'daki vatandaşlarımıza da yardımcı olacağınız kanaatindeyim ben.
İnşallah efendim.
Evet, inşallah efendim.
Evet. Artı kurumlarımız dışında hani yeri geliyor bazı öyle durumlar çıkıyor ki Süleyman Bey.
Evet.
Hani bizde bir atasözü vardır. Ünüm var ama unum yok.
Evet.
Hani adam zamanında zenginliğin zirvesini görmüş.
Evet.
Ama bugün batmış.
Evet.
Ama ve lakin bu adamın nasıl diyeyim sistemde bir sosyal güvencesi gözüküyor.
Evet.
Bağkuru gözüküyor ama milyarlarca borcu var. Ne kadar diyelim?
Evet.
50 milyar, 60 milyar.
Öyle muhtarlarımız da var. Sosyal bağkur borç paralar yatıramıyor biliyorsunuz. Muhtarların devlet yatırmıyor SSK'larını, Bağkurlarını.
Yok, muhtarları zikretmedim, vatandaşlardan.
Anladım. Vatandaşları zikrettiniz de yani o durumda olan muhtarlar da var diyorum yani.
Vatandaşların olabilir. Evet, katılıyorum.
Evet. Evet.
Bu vatandaşlar resmi kurumdan engel olduğu için yardım müracaatında bulunamıyor.
Bulamıyorlar, evet.
Artı bir de geçmişinden dolayı utandığından bulunamıyor.
Evet.
Biz özellikle bunları da keşfetmeye çalıştık. Resmi engeli olup da dışarıya kendini, durumunu, acziyetini ifade edemeyen vatandaşlarımızla bir bir tespit ettik.
İfade edemeyen, duyurmayan, evet. Evet.
Bunları hani ibadette kabahatta gizli olur derler ya, biz elimizden geldiği kadar kişileri rencide etmeden elimizden geldiği kadar yardım dağıtmaya, zenginle fakiri buluşturmaya çalıştık.
Doğru.
Bunu özellikle Ramazan ayında gıda olarak,
Evet.
giysi olarak, Ayakkabı olarak, nakit olarak bunları zenginle fakiri buluşturmaya çalışarak ulaştırmaya çalıştık.
Evet. Evet.
Unuyla, ekmeğiyle.
Allah razı olsun diyoruz yani. Evet.
Efendim daha sonra özellikle bizim dönemimizde bu Suriyeli göçmen kardeşlerimiz geldi.
Evet.
Bunların durumu
Onlara kucak açtı ülkemiz biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, evet.
burada tekrar siz benden çok yaşayacaksınız galiba. Sayın Cumhurbaşkanımızın eli değil ayağı öpülecek bir lider.
Evet.
Bunu kesinlikle özden gelerek söylüyorum. Çünkü bu insanlar Türkiye'ye sığınmasaydı, Türkiye bunları kabul etmeseydi, kol kanat germeseydi, bir kendimizi düşünelim.
Evet. Ne olacakları meçhul. Ne yapacaklar? Evet.
Bir merminin, bir bombanın altında önce kendimizi düşünelim.
Evet.
Bunlara da özellikle ikamet edecekleri yer bulma yardımında tam kış ayına denk geldi.
Bulundunuz. Evet.
Odunu, kömürü, gıdası hiç durmadık desek yalan olmaz.
Evet, devletin haricinde muhtarımız bu konularla ilgili mücadele etmiş ve başarılı olmuş sayın izleyiciler. İşte ben buradan tüm aslında İslam ülkelerinin göçmen vatandaşlarımıza yardım etmesini istiyoruz. Ha, bunlar kendileri ülkelerine gitmemiş olabilir ama Türkiye'miz bu insanlara kucak açtı. Türkiye Cumhuriyeti'ne de maddi yardım sağlayabilirler. Yani İslam ülkelerinin biz birlik ve beraberlik içerisinde olmasını istiyoruz. Evet, işte görüyorsunuz Isparta, İspanya'da göçmenlere nasıl davranıldığını medyadan da seyrettiniz sayın izleyiciler. Onun için biz mutlaka birlik olmamız gerektiğini buradan belirtiyorum.
Evet.
Evet muhtarım, başka?
Süleyman Bey, benim muhtar olmadan önceki amacım şuydu. Hani muhtarlığın hani günümüze birkaç yıl öncesine kadar tabii daha önce de bu görevi layıkıyla yapan muhtarlarımızı tenzih ederim.
Evet.
Genelde bir mühür basmak.
Evet.
Yani muhtarlığın bundan ibaret olduğunu, olmadığını biz göstermek istedim ve Mevla'ya şükürler olsun bunu bir yıllık muhtarlığım döneminde yerine getirdim.
O göstermek istedim. Çok şükür. Çok şükür.
Yerine getirdim.
Evet.
Artı biraz önce belediyemizden krokili yer istemiştik.
Evet.
Orman müdürlüğümüzün bizden istediğinden dolayı onu temin edemedik.
Evet.
Biz de ne yaptık? Yeşillik yeşilliktir. Hatta orman müdürümüze dedim ki durum böyle böyle müdürüm.
Evet. Evet.
Krokisiz, Sayın Aykut Bey'e krokisiz bir şey yapamaz mısınız?
Evet.
Tamam muhtarım, biz sizi boş çevirmeyelim.
Evet.
Çok gayret etti. Bize iki araba çeşitli 8-10 çeşit arası top akasya, ıhlamur, çam ağaçları, çok değerli yeşillikleri bize gene verdi, bizi mağdur etmedi.
Evet.
Ben de mahallem adına geldim. Kendi mahalleme hane hane kötü bir torosumuz var. Onunla dağıtmaya çalıştım. Hatta birkaç hanemde eksik kalmış. Onlar da bu yıl istediklerini beyan ettiler.
Evet. Evet.
Gene dün Orman müdürümüzü aradım. Muhtarım gene gelin bir şeyler yapmaya çalışalım.
Evet.
Yeşillik olsun yeter ki dedi yani.
Evet sayın izleyiciler, işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıyamet kopsa dahi elinizdeki bir fidanı mutlaka toprağa ekiniz diyor. Doğru mu efendim? Onun için yeşile önem vermemiz lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, ekleyeceğimiz başka konu var mı muhtarım?
Kesinlikle efendim.
Bayağı uzun oldu röportajımız. Maşallah güzel konuşuyorsunuz. İşte donanımlı olmanızın da burada bir etkisi var.
Teşekkür ediyorum. Biraz da sizin bereketinizden galiba.
Evet, teşekkür ederiz.
Biz işte muhtarlığımız yerimiz burası.
Evet, en önemli konuya geldik sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız, daha doğrusu muhtar arkadaşımızla biz tanışmadan önce yan esnafta işte iki gün geldik, orada lokantada yemeğimizi yedik. Arkadaşımız da çok güzel esnaflığı var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Kendi imkanlarıyla buraya muhtarlık odası olarak kiraladığını belirttiler.
Evet.
Biz mutlaka belediye başkanlarımızın merkez mahalle muhtarlarına park ve bahçeler içerisinde bir muhtarlık odası, hizmet odası yapmasını istiyoruz. Türkiye'nin birçok ilinde, ilçesinde belediyelerimiz bu hizmeti yapmışlar. Artık bu belediye, bu muhtarlarımız park bahçeler içerisinde oynayan çocuklara, gençlere de gözetmen olarak bulunuyorlar.
Evet.
Çok iyi oluyor. Halk istediği zaman ne yapıyor? Muhtarı kendi mahallesinde buluyor. Doğru mu efendim?
Kesinlikle.
Mutlaka biz mahallelerimize park ve bahçelerin içerisinde belediye başkanlıkları tarafından muhtarlık odası yapılmasını istiyoruz. Mahalli idarelerin genel yapı taşı. Belediye de mahalli idare, muhtar da mahalli idare.
Evet. Kesinlikle.
Hizmetin başladığı nokta.
Evet.
Doğru mu efendim?
Çok doğru.
Evet.
Efendim şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. Mahallemizden biz buranın işlek olması hasebiyle buradan yani biraz pahalı, pahalı da olsa halkımızın işinin görülmesi için ana caddeden burayı tuttuk ama sizin zikrettiğiniz gibi eğer belediye başkanlıkları mahalleden bu problemimizi giderirse hani buraya bir erkek gelebilir, bir yürüyebilen sağlıklı insan gelebilir ama yaşlı gelemez.
Evet. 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 Ama yaşlı gelemez.
Anlık bir problem olur.
Çocuk gelemez icabında değil mi efendim? Çocuk da evet.
Telefonu yoktur, bizim haberimiz olmaz. Bizim de din adına, İslam adına, hizmet adına vebalde kalmamamız için anında bu tür ihtiyaç sahiplerinin bize ulaşması, bizim onlara ulaşabilmemiz için kesinlikle öyle bir yer çok güzel olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler. Bugün işte Nevşehir ili Derinkuyu ilçesi Esentepe Mahallesi Muhtarı Osman Varol ile röportaj yaptık. Çok güzel konulara değindi muhtarımız. Türkiye'de de örnek bir mahalle muhtarımız, kendisine Türkiye'de Muhtarlar Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Burada unutmadan bir konuyu da ele almak istiyorum.
Buyurun efendim.
Devletimizden, özellikle hükümetimizden tekrar Allah razı olsun diyorum.
Evet. Amin.
Sayın Başbakanımızın bu muhtarlara verdiği maaşlar, efendim
Aylık ödeneklerin yükseltmesi için maaş değil, muhtarlarımıza aylık ödenek veriyor sayın izleyiciler.
Bütçeye
İşte ben bu aylık ödeneklerin artırılması için de devamlı Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların sosyal güvenlik primleri devlet yatırsın diyerek yayın yaptık ve işte gördüğünüz gibi canlı da yayın yapıyoruz. İnternete yüklüyoruz. Tüm Türkiye değil, dünyadaki bütün vatandaşlarımız izliyor. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz. 1 Kasım seçimlerinde muhtarlarımızın aylık ödeneklerini asgari ücret seviyesine yükseltti. Muhtarlarımız nispeten de olsa rahatladılar. Muhtar arkadaşım, evet, çok teşekkür ediyoruz.
kendilerine çok minnettarız. Çok minnettarız.
Muhtarımıza da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel günler yakında diyoruz.
Çok teşekkür.